Saygıdeğer hemşehrilerimiz ve takipçiler, bugün Sevdamız Hacılar platformu olarak Çat Kapı yolumuz Kayseri'ye Olgunlaşma Enstitüsü'ne düştü. Orada hacılarımızın, geçmişimizin, kültürümüzün, dokumacılığı, sanatının yaşatılmaya çalıştığını gördük ve e, oradan sizlere kısa bir paylaşım yapacağız. Hacılar kültürünü, Kayseri kültürünü memleketimize, Türkiye'ye ve dünyaya tanıtma anlamında, yeniden yaşatma anlamında Kayseri Olgunlaşma Enstitüsü'ne de e, ben Hacılar sevdalısı olarak teşekkür ediyorum. Evet hocam, bir çalıştırın da görelim bakalım. Şu anda Hacılar bezinden çarşaf dediğimiz, yıllarca analarımızın, ninelerimizin kullandığı çarşaf dokunuyor. Onu sizlerle paylaşacağım.